Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4 Nisan Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz artık. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Oğlak Burcu'nda zararlı olduğu pozisyonda duygusal anlamda kendimizi ifade etmemiz zor olur Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Daha ziyade iş, kariyer meseleleri veya biraz daha hayatla alakalı mücadelemizde hızlı çıkış yollarını bulmakla alakalı konsantrasyonumuz daha etkili çalışır aslında. Böyle bıç bıç modumuz, ay canım cicim ya falan gibi şeylerle pek oyalanmak istemeyiz. Bize zaman kaybı gibi gelir çünkü. Ay Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda da üstlendiğimiz sorumluluklar neyse bunu eksiksiz ve kusursuz bir şekilde yerine getirmek konusunda daha odaklı ve motive çalışabiliriz aslında. Etkileşimsel anlamda cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra 3 sularında Ay ile Uranüs arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. İşte Uranüs de Boğa burcunda toprak elementlerinin arasındaki destekleyici etkiden söz ediyoruz. Dolayısıyla burada hani parasal, finansal konularla alakalı pazar günü genelinde belki güzel, tatlı sürprizler, sürpriz haberler alma durumumuz söz konusu olabilir. Sabah 6.30 sularında ise Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve 19 Nisan'a kadar da bu burçta kalacak. Merkür Balık burcunda zararlı olduğu pozisyondaydı. Şimdi Koç burcunda kendini daha iyi ifade ettiği bir burçta. Dolayısıyla hepimize iyi gelecektir. 19 Nisan'a kadarki süreçte risk almak, cesaret göstermek, inisiyatif kullanmak, daha motive, daha özgüvenli, kendimize güvenimizi tam hissedebileceğimiz, iletişimlerimizde daha keskin bir dil kullanabileceğimiz ve hani gerçekleştirmek istediğimiz hedefler neyse buna karşı iletişimlerde oldukça büyük başarı elde edebileceğimiz süreç olacaktır aslında. Biraz inatçılık verebilir Merkür Koç burcunda olduğu zamanlarda. Kendi bildiğimiz, doğru bildiğimiz, doğru olduğunu düşündüğümüz konularda karşımızdakilere biraz fazla baskı uygulayabiliriz gölge yönler olarak. Ama dediğim gibi hani cesaret gösterip harekete geçmek üzere beklediğimiz bir takım işler ve konularla alakalı olarak da pozitif yönlü bizlere çok büyük bir fayda sağlar. Öğlen 1 sularında Ay ile Güneş arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Bu da duygularımız ve mantığımız arasındaki dengeyi bulmak konusunda biraz zorlanma verir. Ay zaten zararlı olduğu Oğlak Burcu'nda, Güneş de Koç Burcu'nda aşırı inatlaşmalar kaynaklı orta noktayı bulmak zor olabilir arkadaşlar. Biraz sakin olmakta fayda olacak pazar öğlen saatlerinde. Akşamüstü saat 17.30 sularında Ay bu defa Venüs'le stresli etkileşimde olacak. Aynı şekilde Ay Oğlak Burcu'nda ve Venüs de Koç Burcu'nda aşk ve ikili ilişkiler konusunda bencillik veya hani kendi istediğim olsun baskıları, diretmeleri ilişkilere biraz zarar verebilir, zedelenme verebilir. Sakin olmaya çalışmakta fayda olacaktır. Gece yarısında ise Ay ile Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. En azından günü tamamlarken manevi ve duygusal anlamda kendimizi daha mutlu ve huzurlu hissedeceğimiz bir şekle bürünüyoruz diyelim. Duygusal ve manevi anlamda bizi rahatlatan dua, yoga, meditasyon içinde oldukça ideal ve güzel bir zaman olacaktır arkadaşlar pazar gecesi.
Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.